Arkadaşlar hepinize merhaba, ben Çınar. Arkadaşlar sizler için ta gecenin kaçında video çekiyorum. <clears throat> Video hazırlıyorum da ayarlamasını falan yapıyorum. Neyse arkadaşlar, hemen videomuza geçelim. Ya gelirken vuruyor sadece. Gelirken vuruyorlar zaten hep. Niye? Göstermiyor. Hoppa. Arkadaşlar bazen hoparlörü kapatıyorum. Yanlışlıkla, o yüzden ses boğuk geliyor. Niye kaçıyorsun lan? Ya böyle gara gibi kaçarsın. Sonra da gelirsin böyle. Gel ben seni gene vuracağım. Ben seni gene vuracağım. Allah'ın botu. Bak. Bak. Böyle savaşamıyor bu. Böyle dibine girmeden savaşamıyor. Yok. Nerede savaşacak? Aman diyeyim yenilir falan. Ya böyle botları çıkarmayın karşıma ya. Gerçekten. Aa çıkmış. Ya bak geçiyorum önüne de, sık hadi vur. Çıkmış işte. Bir de M7 var elimde ya. Hemen yeni maça. Arkadaşlar yeni maça başladık. Hop. Öbürünü de yemişti ya. Hey senin de. Arkadaşlar lütfen bu videonun tam bu dakikasını yorumlara yazıp yayın. Aa bu da çıktı. Hadi lan çıkma lan. Niye çıkıyorsun lan? Ya niye herkes çıkıyor? Çıktın mı sen de? Üf, çıktı.
Yapma. Yapma. Tamam. Yapma bir daha. Çok yapma dedim. Herhalde yapma kelimesini ezberliyorum birinci sınıf gibi. Ya niye oraya dönüyorsun lan? Niye oraya dönüyorsun oğlum bak. Gece gece bağıttırma beni şimdi, babam kalkacak. Oflu. Ya sıktım dayı. Ben sana sıktım. Bir saniye şarj tam oluyor. Para Şimdi bakın arkadaşlar, buraya ekleyebilirsem <clears throat> inşallah ekleyebilirim, müzik ekleyeceğim. Buraya değil tabi. Tabi buraya değil. Vurduğum yere de ekleyeceğim. Hazırsanız tam buraya. Yapabilenler bir bunu edit yapsın ya. Hani böyle şey yapıyorsunuz ya. Troll face yüzü yapıyorsunuz ya. O döndürdüğüm yere troll face yüzü yapın. Ya da bir tane daha şey yapıyorsunuz. Böyle beyaz karakter. O. İsmini bilmiyorum onun tam. Oğlum bak. Bak sen kime çattın? Aa, yeniliyormuşum lan. O zaman başlayalım. Ya sıkıyorum lan, sıkıyorum lan. Sıkıyorum oğlum, sıkıyorum.
Kanka 6 fark attı. Yani hazırsınız. Başlıyoruz. Pusuyor dayı. Pusma lan. O iki fark. Lan yeniliyoruz. Hadi lan pusuyor mu? Senin yaptığın aynısını yapacağım. Kanka bak onun yaptığını yapıyorum ben. Bunun var ya, bu var ya hatta ses kasmıyor dayı. Niye pusuyorsun lan? Ya bak şimdi pusmadı ama bundan önce pusuyordu. Yoksa yenemezdi bu beni. Bugün bu bana küs. Kuzenim bu benim arkadaşlar. Bugün bu bana küs. Nedenini vallahi ben de bilmiyorum. Hadi gelin sizlerle sandık açalım. Bir tane sandık. Sizin için takip, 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 takip. 10 kişi takip edecek benim. Aa, bir tane daha var sandık. Hemen beğeni, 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 beğeni. 10 kişi beğeni yapacak beni. Hadi hadi. Bir kıyam olsun hadi. Ben bu maskeleri çıkardım ya. Oha. Hasır şapka pembe. Pembe. O neydi ki? Ha bu. Ya ben ne yapayım bunu? Buna vermeyin dayı bana şöyle şeyler. Bu ne? Aa çok yakıştı ya. Hadi arkadaşlar sizin için oynuyorum bir yer. <laughs> Bu yakışmadı ki.
Niye açıksın ki sen? Hı? Bir kere basıyorum abi. Hiçbir şey yapmadan. Bakmıyorum da. Siz görüyorsunuz abi ne çıktı. Sesini de kapattım. Ne çıktı arkadaşlar? Oha. Oha lan. Süresiz. O vallahi süresiz. Aa çok güzel yakıştı vallahi. Bu sandıklar vallahi hiç harcamıyorum çünkü boşlar. Optimus hesabı bakın be. Bu hesap ne diyeceksiniz? O hesap benim yedek hesabım değil. <clears throat> Hemen bir WoW seçip buna girelim. <clears throat> Arkadaşlar bu parkuru buldum. Hemen şöyle kendim yapacağım. Ben oynamıştım lan bunu bir kere. 10 kişi falan vardı hatta. Arkadaşlar ben kahvede video çektim. Orada kahvenin internetine bağlandım. Orada video çektim. O videoyu atmayı düşünmüyorum çünkü biraz yani orada bazıları küfür ediyordu. Küfür içerir çünkü. Ben YouTube'a da küfürlü hiçbir şey atmadım. Ya hiçbir şey demeyelim yani, küfürlü hiçbir şey değil demeyelim. <clears throat> Oha! Buradan böyle atladım lan. Dayı çok kolay ya. Biraz zorlaşmayacak mı? Beraber. Oha 11 dakika. Kim izler ki 11 dakikayı? Vay be hayat. Ben böyle bir tane edit yaptılar. O aklımda kalmış. Tabi bu artık sıkıcı ya. Arkadaşlar harika bir tane buldum. Şu an bir maç daha attım yani. Ama fazla bilmiyorum. Beni kaçta varmış.
Arkadaşlar abim çağırdı. Durdurmak zorunda kaldım. Ya niye 3x ya? Niye 3x ya? Takmam lazım şunu. Neredeyiz lan? Vallahi görmedim. Buradaymış. Tut lan beni. Ya Allah'ın botu. Eğer bu videoyu görüyorsan sen var ya tam bir botsun abi. Ben hadi adamı görmedim diyelim. Niye çalıyorsun lan işimi? Bot. Silah değişmiyor ya. Ben bu telefonu değiştireceğim abi. Ya silah değişmiyor ya. Niye saklanıyorsun? Ha? Önce M4 çıkarıp sonra AVM çıkarttığım an korkuyorsunuz ha? Allah kahretsin değil mi? Dayı. Adam akıllı oyun oynayamıyorum ki. Siz normal izliyorsunuz değil mi beni? Normal bir şeysiz. Ama benim burada ne yaşadığımı tek Allah'la ben biliyorum dayı. Tek Allah'la ben biliyorum. Beni bitiren de yok ki. Heh, tamam bunu da öldürdüler. Oha. Düşmesi lazım normalde. Bunun. Dayı bayılmanız lazım. Bayılmanız lazım. Zorunlu. Yani zorunlu. Öf.
Evet arkadaşlar, devam ki. Hop. Allah kahretsin. Şimdi namussuzluk yapıp M4 çekebilirim. Ama yapmayacağım. Zaten bayıldım. Ya. Hemen arkadan basit duruyorlar abi beni. Ya abi çekmeyin M4 lan işte. M4 ile bayılttı. M4 ile bayılttı bak. Ben şimdi ne diyeyim? Ben ne diyeyim abi şimdi? Ben ne diyeyim? Ben ne diyeyim ya? Yaptığınız var ya sizin gram adamlık değil ha. Bak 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 bir de göstermiyor. Hem AVM oynuyorsun hem de bak. Allah'ım. Allah'ım sen bana sabır ver ya Rabbim. Yeniliyorsak var ya bir de. Ule. Bakir Kertenkele bak çok küfür eden biri diye biliniyor. Ben de eğer küfür edersem çok küfür eden biri diye bilinirim. O yüzden etmeyeceğim. Vaa! Arkadaşlar 2 dakika işim çıktı. Gittim. Vallahi hemen maç bitmiş. Neyse yeniye başlayalım. Ya da ben direkt videoyu bitireyim. Arkadaşlar kalın sağlıcakla. Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere, bay bay.